Selam millet, Three Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Aras PALABIYIK. Bugün yanımda her zamanki gibi Alihan AKDAĞ ve Can Kemer var. Bu bir sohbet içeriği. Canımız keyfimiz nasıl isterse öyle konuşuyoruz. Hadi başlayalım. Beyler, bugün 300 Ispartalı'nın hikayesini yazıyoruz.
Evet.
Bu hikayenin <laughs> başlangıç aşamasını çok güzel başlattınız.
He.
O yüzden sizden dinleyip ben de dahil olacağım. Başla bakalım Alihan.
300 Spartalı değil mi?
Hı hı.
Biz buna 300 Ispartalı yapalım.
Ispartalı yapıyorum.
En güzeli.
Aynen.
<laughs> Üniversite Isparta'da okudum ve her seferinde gelirken de şey alıyorum.
<laughs>
Diyorum ki eve giderken veyahut da birinin yanına uğrayacağım zaman hediye alayım diyorum. Ne alabilirsin? Bir tane sepet var, tamam mı? İçerisinde envai çeşit şeyler koyuyorlar.
Gül suyu, gül toniği, gül sabunu, gül kolonyası devam et.
Gül suyu. <laughs> Evet. Ve ben bunlardan sürekli getiriyordum eve, biliyor musunuz? Ve evde...
Evde hala olabilir biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Sen de mi Isparta'da okudun kardeşim?
Hayır abim Isparta askerken.
Vallahi.
Başla bakalım hikayemize. 300 Ispartalı'dan bir hikaye yazalım.
Bunların Andalyalılar adında bir düşmanları vardı. Andalyalılar ama bak.
E
Antalyalılar değil, Andalyalılar.
Antalyalılar değil, Andalyalılar.
e
Aralarında ki büyük bir husumet vardı. Gül benim, gül senin diyerekten.
Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim.
İçinde koysun.
<laughs> Yani alakası.
Oğlum hikaye yazdınız yazıyorum şurada bir saniye ya.
Yok oğlum şey yap, uğraşıyorum yani.
Dediler ki bu gülü biz çalmalıyız. Artık portakaldan sıkıldık. Nereye kadar portakal sıkacağız?
Nereye kadar portakal reçeli arkadaşlar?
Evet, portakal reçelinden bıkmışlar.
Gül reçeline geçmemiz lazım dediler.
Ve bu yüzden savaş ilan ettiler. Ve ekip olarak toplandılar Andalyalılar.
Hı.
Arkalarında Andalyuslarla beraber.
Andalya Yunus mu? <laughs> Yunus.
Evet.
Abicim bu ne?
Yunus.
Andal Yunus. E
Beraber.
Andalya Yunus.
Yunus, evet, Andalya Yunus.
Yoksa Andalyanus mu?
Andalyanus.
Andalyanus.
Evet.
Andalyanus.
Kanka biraz çeviremiyorum biraz.
Nasıl çevirdim ama? Radikal çevirdim ama gördün değil mi?
Aynen kanka.
Ya dilimde biraz sürtüşme olabiliyor yani.
Öyle bir çevirdim ki diğerini unuttu. <laughs>
Yola çıktılar.
Bunlar yola çıktılar 1000 askerle. Hatta 1000 olmasın ya.
300 askerle.
Yok. Andalyalılar 300 askerle mi gidiyor?
He.
Yok, 300 askerle gitmiyor.
Gelen fazla geliyor.
10.000 askerle çıktılar, yola gidiyorlar. Yolda da görürlerken oradan da Burdulyuslarla beraber. <laughs>
Burdur Yulus'a uğradılar.
Evet, Burdulyus'a bir şey.
Bir şiş yediler. <laughs> Ama mangal yaktılar falan.
<laughs> Dediler ki bunları da alalım. Bir oradan da bir 3-5 bin kişiyle beraber Isparta'ya doğru yürümeye başladılar.
Piyazı da onlardan çaldılar.
Tamam sen devam et bakalım. Çok konuştun sen devam et. Çok biliyorsun gene.
Hadi bakalım topla. <laughs>
300 Spartalı neydi?
Spartalı işte.
Ispartalı işte 300.
Andaluslar Burdur istiyorlar. Oradan aldılar bir şeyler.
<laughs> Sonra ne yaptı?
Bokum bokum isim uyduruyorsun.
<laughs> Ya arkadaş.
Almışlar Burdurları yola gittiler geldiler Antalya.
Ispartaluslular gelen Andalyalusları görüyor ve
Amına koyayım. Bütün video konuşamayacağım ben.
Şöyle hebele hübele falan.
Ee,
Şimdi diyorlar ki bizim gülümüz var ama dikenimiz de var diyorlar. Çıkartıyorlar dikenlerini. <laughs> Kalkanların üstüne dikenlerini ekiyorlar kardeşim.
Bu senin hayatta yaptığım en iyi espri oldu biliyor musun?
<laughs>
Evet vallahi.
Gülü seven dikenine katlanır demişler. <laughs> Ve Ispartalılar <laughs> oğlum çok iyi lan.
Hı.
Sparta Sparta yemin ediyorum var ya. <laughs>
Dur şu anda düşünüyor biliyor musun bir yandan giderken.
Ispartalılar mevzilere gül dikmeye başlıyorlar ve Andalyaluslar gelirken güllerin ihtişamına kapılıp koparmaya kalkıyorlar.
Hı hı.
Kopardıkları anda da elleri kanıyor. Ve artık daha öfkeliler. Kalkan dikene karşı <laughs>
Bu ne oğlum ya?
İndirme operasyonu.
Suriye sınırı gibi aynı.
Portakal mı atıyor?
Ha, oraya geleceğim.
Ya onu ben diyecektim ya. Karıştırma ya. Ben diyecektim.
Kalkan dikenin üstüne portakalı.
Hikayemi çaldılar ya. <laughs> Hikayem çalındı şu anda benim.
Hayır. Portakal kabuğu atmaya başlıyorlar 300 Ispartalı'nın üstüne. Ispartalılar da bu kokulardan etkilenip uyuyakalıyorlar.
Bitti mi?
Rüya görmeye başlıyorlar. Ve rüyalarında <laughs>
Dikenlerle beraber.
Bak hikayemi çalmayın susun.
kraliçe gülü görmeye başlıyor. Gül gül.
Kraliçe gül ama şişko böyle fazla gülleri var yanlarında.
Böyle şey ama kırmızı kırmızı elbise, kat kat elbisesi var ya, şeymiş gibi 200 kiloymuş gibi gözüküyor.
Evet.
Memeleri gülden. <laughs>
Aa, hayır kardeşim, Gonca Gül'den. <laughs>
Beyaz gül, beyaz gülden ama. Veyahut da pembe de olabilir.
Uyuduğu yerde kaldın mı sen?
Beyaz Gül memeleri varmış Alen dedi.
Görüyor.
Gonca Gül.
Rüyada bunu görüyor.
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Okey. Ona göre hazırlayacağım kendimi. Daha sonra Spartalı Yuslular artık. Ben Ispartalı Yuslular artık ne boksa siz onu ben anlayın. Ben Ispartalılar diyeceğim.
Ispartalar dedik biz de.
Biz de öyle dedik.
<laughs> Bu da element uyduruyor.
Siz farklı farklı şeyler yok.
<laughs>
Yok Burdur Yüz, Isparta Yüz bilmem ne.
Orada şişiyorlar kanka.
Ispartalılar Andalyalılar uyurken birkaç tane gözlemci gönderiyorlar.
<laughs>
Ellerine veriyorlar portakalları. Tamam mı?
Ellerine vereyim.
Portakalları.
Nereye veriyorlar?
<laughs> Tükürdüm pardon. Çocuğun suratına tükürdüm.
Ispartalılar iyi kardeşim. Rüyada meme görüyorlar. Ellerinde portakal. Oh, fişek.
Dur şimdi.
Kavun nereden çıkacak?
Dur şimdi. Ellerine veriyorlar portakalları. Bir de üniformalarının yanlarına soyacak veriyorlar. Portakalları soyabilmeleri için. Onlar uyurken gözlemciler gidiyorlar. Neyse bir iki tane böyle şey yapıyor. Portakal koyuyorlar. Onların elinde bir sürü portakal var ya. Onlar da portakal koyuyor ki hani bizim kendilerini koyduğu şey sansın diye. İşlerine halbuki kanka gül suyu doldurmuşlar. Nereye bağlayacağımı anlayacaksınız. Daha sonra ileriden o düzeneyi patlatmak için gül suyu düzeni ayarlıyorlar, tamam mı?
Ama şöyle bir mevzu var. Yanlarında getirdikleri soyacakları da adamları uyandırmak için kullanacaklar. Portakalı soyuyorlar. Pabucuma <laughs> koydum. Ben bir yalan uydurdum. <laughs>
Sen harbi bir yalan uydurdun Aras.
Evet.
Vallahi getireceğim. Vallahi getireceğim, dur.
Çok merak ediyorum.
Abicim ben hayatta böyle bir şey konuşmadım. Nasıl hikaye yazayım? Neyse soyuyorlar kabuklarını. Askerler uyurken gözlerine sıkıyorlar. Açılınca adamlar kör olduğu sırada gül fırlatıp kaçıyorlar. Dikenli gül. <laughs> Devam et. <laughs> Saldım sana çok şükür.
Şimdi bunu yapan Ispartalılar değil mi? <laughs> Tamam. Onu da belirt de kimse hiçbir şey anlamadı çünkü.
Oğlum adamlar niye gül fırlasın?
Hayır, portakalı buluyorlar, içine gül suyu atıyorlar. Sonra <laughs> yansın diye.
Yansın diye.
Mantıklı.
Şey gibi alevli meyve tabağı. <laughs>
<laughs> Isparta'da var. Oğlum sayıyı azaltıyorlar. Adamlar 15.000 kendi var. Burdur 100 tane artık neyse. Ondan da 5-6 bin almış.
5000 lira.
Biz 300 tane Ispartalı gariban. Tabi gül atacak. Ne yapsın? Silah mı atacak?
Burada Isparta'nın o dağlık kesimlerin arasında 300 tane Ispartalı bunun üzerine Andalyuslar sinirlenip Ispartalıların üstüne yürüyorlar. Ve diyorlar ki biz burada bunları portakallarız.
Hı.
Portakal böyle soyarız yani, soyarız diyorlar.
Portakal ederiz. <laughs>
Ona dikenle tutarız biz de.
Meyvenin.
Sonra dikenin başucuna koyarlar sonra.
Yok diyorlar ki yani karşı karşıya geliyorlar. Kardeş diyorlar portakalı soymadan içinden ne çıkacağını bilemezsin.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel etti, güzeldi.
Güzel. Bu da onun en iyi esprisi.
Tabii ki.
<laughs> Hadi seni bekliyoruz.
<laughs> Benim hala esprim yok.
Ve savaşa giriyorlar.
Hı.
300 Spartalılar o gün orada 5 kişi kaybediyor. Ama Anatoliuslardan da
1000 kişi ölüyor.
1000 kişi kaybediyorlar. Ve Anatolius bunun üzerine geri çekiliyor.
Neymiş efendim? Gözüne portakal kaçmış. Asker savaşmıyor.
Götünden element uyduruyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yok
Elime diken battı. <laughs> Bu da iyi miydi? <laughs>
Bak bu iyiydi.
Yarım saattir espri yapmaya çalışıyorum. Beni bu hale düşürdünüz. Esprileri bu kadar yüksekte yapmayın. <laughs>
Bazen oluyor kanka.
<laughs> İkimiz yan yana.
<laughs> Kor halinde.
E. E.
Ne?
E.
Ne?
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 Ne? Ne?
Ay çok güldüm ya.
Oy.
Devam edeceğim.
Ih.
Geri çekilen Andaluslar, Burduluslarla beraber diyorlar ki biz bunlara bir tuzak kuralım.
Hı.
Ve bu tuzak üzerinden bunları mahvedelim. Ve oradan buldukları kabakları alıp yolun ortasına koyuyorlar. Ispartalılar da kabakları çok seviyorlarmış.
Hı.
Çünkü oraya gidip
Kabak tatlısı mı yiyecek?
kabak olmak istiyorlarmış. <laughs>
Burdur'un kabağı mı meşhur?
Siz bunu... Hayır.
Neyi meşhur?
Isparta'nın kabakçılar diyorlar ya Ispartalılara. Hikayesini biliyor musunuz mu?
Yok.
Tabi bilmezseniz bilmezsiniz yani.
Ben sayende biliyorum hala.
<laughs>
<laughs>
Burdur'un neyi meşhur?
Şiş.
Şiş tamam.
Ve diyorlar ki böyle bir tuzak kuralım ve 300 Spartalı'dan insanları öldürelim diyorlar. Bunu gören Ispartalılar koşu koşu kabakların üstlerine doğru giderlerken orada da 3-5 kişiyi daha mefta alıyorlar.
Kabağın üstünde mi?
Evet, <laughs> kabağın üstüne.
<laughs>
Fantezi meselesi. İstediği yerde öldürür.
<laughs> Evet oğlum yani hikaye böyle.
Hikayeyi o yazıyor. Bitti mi?
Şimdi orada da mı öldürdük?
Öldü. 3-5 kişi öldürdüler.
Evet. 3-5 kişi daha öldü orada Ispartalılardan.
Kabağı çok seven yokmuş kanka. <laughs> 3 kişi ölmüş ama.
Kardeşim hala 280 kişi var. <laughs> Bu hikaye bitmez. <laughs> Bize bir toplu katliam lazım.
Tabii ki de.
Burdur'un şişi lazım birader.
Şimdi bunun üzerine Burdur şişçiler
Burdur şişiyor.
Diyorlar ki biz bunları şişleyelim mi? <laughs>
bunların gülünü, <laughs> dikenini şişleriz demişler.
Hı.
Evet.
Ve bunun üzerine saldırmaya gidiyorlar. Ama kabaktan etkilenen Ispartalılar bunun üzerine diken saldırısı yapmak için hazırlamışlar. Üstlerine doğru yüzlerce gül yağıyormuş.
Çok güçlü bir saldırı.
Aman Allah'ım bu ne? Gül cehennemi gibi burası falan demeye başlamışlar. Ama aralarında bir tane hain varmış. O hain portakalın kokusundan çok etkilenmiş. <laughs>
Savaşa bak ya.
Bunun üzerine portakal kokusu için Andalyalusların yanına gidiyor bu. Gül kokusu.
Hı.
Bana
<laughs> Gül kokusu onun ismi, tamam mı? <laughs> Kendine gel. Gül kokusu onların yanına gidiyor ve bir anlaşma yapıyor. Onların bulunmuş olduğu kampın arka tarafından bir tane yol olduğunu söylüyor ve bunun karşılığında kilolarca portakal istiyor ondan.
Hı.
Ve portakalları alıyor.
Ne yapacakmış o kadar portakal?
Götüne...
sokacak herhalde.
Burdur şiş işte anlarım.
Yok kanka. Götüne krem yapacakmış kardeşim. Niye bu kadar kötü düşünüyorsun?
Portakal.
Ben buraya kadar, sonrasını sen getir hadi ya.
Oğlum bir şey demedin ki.
Tamam, devam edeyim. Sonra kilo kilo portakalları aldıktan sonra bunu gören Ispartalılar satıldıklarını anlıyorlar. Ve yollara yine savunma mekanizmaları olan dikenleri yerleştiriyor. Başka bir şey yok ki bunlar, ne yapacak?
Hı.
<laughs> Adamlar Ispartalılar, bir götleri var kabak. <laughs> Bir de dikenleri.
Anladım şimdi.
Kabakçı muhabbetini anladın mı?
Allah da senin belanı versin.
<laughs> Zamanında savunmak için kabaklarını ortaya çıkartıyorlarmış. Hani insan değil de kabak gözüksün diye. <laughs> Benziyor ama kabak. <laughs> Kabakçıların muhabbeti oradan geliyor kanka.
Öğrendim. Hep bu hikayeler senden çıkıyor hala.
Evet, benden çıkıyor.
Evet. Oradaki kabakları görüp üstünde ölme muhabbetleri de farklı bir detaydı.
Anladım.
Şimdi anladın mı? Neyse.
Evet. Bu ihanetin bitti mi?
Bitsin hadi, devam et.
Tamam. Bu ihanetten dolayı çok üzülen, çok etkilenen 300 Spartalı'nın başı hani ihanet oldu ya, yaşanan durumdan çok etkilenmişler. Onlar ihanet etmedi, karşı taraf etmiş değil mi? Hikayeyi doğru anladım.
Kendi işlerinden birisi etti.
Tamam, onlar ihanet.
Kendi işlerinden birisi.
Bundan çok etkilendikleri için artık 299 kişi olmak istemişler. 300'e atmak istemişler.
Zaten 20 kişi öldü.
Öldü de oğlum, yenisi ekleniyor. <laughs> Bunlar mental olarak öyle olmak istiyorlar.
Ha artık 299 Ispartalı olacak.
Aynen öyle olmak istiyoruz demişler ve taktiği değiştirmişler. Gizden gizliye Burdur'la anlaşma yapmaya başlamışlar. Sizin şişleriniz bizim dikenlerimiz, kimsenin yani eline veremeyeceğimiz Andalyalı kalmamıştır demiş.
Nerede vermemiş?
Portakallara saplamaya gidelim demiş. Devam edelim.
Götümüz, başımız <laughs> ayrı oynuyor.
Başımız aynı oynuyor.
Hem de Isparta'nın dikeni Burdur'un şişinden sonra. Alihan?
Düşünüyorum ama
Çay nasıl bulanır bilemeyiz.
Burdurlarla beraber Anatoliyalıları öldürmeye giderlerken
Her dakika Antalya ismi değişiyor. Anadolu'ya, Antalya.
ama Anatoliya
Ağasını getirdikten sonra sallıyor birader.
Benzisin yeter dinlerken.
Aa.
Antalya.
Antalyalılara saldırmaya giderlerken hain bir pusuda
Hı. Diken mi yiyorlar ama?
bakıyorlar kafalarına ve muz ve portakal yedikleri zaman anlıyorlar ki
Muz nereden çıktı diyorlar.
Alanyuluslardan <laughs> destek almışlar.
Askerlerin pantolonu düşüyor diye kemerüsü çağırmışlar ama.
Harbiden amına koyayım. Ben de onu diyecektim ha. Isparta ne yapmış? Gölü mü çağırmış? <laughs> Ne yapacak? Gölün ruhunu çağırmışlar ortaya.
Kabaklara tutunmuşlar kanka, tutunalarım için portakal almışlar amına koyayım.
Kaba. Aynen öyle. Gölün ruhu. Gölün ruhu bunların kabaklarını sulamış. Ve büyüyen kabakları
Bir şişe oturmak istemiş ama. Hikaye musmutlu bitmiş. Herkesin kabağı büyük.
Muzu monte etmedik kanka. Alanyalılar ayıp oluyor.
İnşallah bize monte etmişler muzları.
Demişler ki Burdur'un şişimi daha olsun. <laughs> Alanya'nın muzu mu?
Alanya.
Alanya'nın muzu.
<laughs> Alanya'nın muzu mu? <laughs>
Ama Burdur'un çöp şişi var kanka.
Çöp şiş işte.
Şimdi.
Okay.
Ananas.
Allah için. Allah için.
Ananası çağırın. Sonra Alanyalılar, Alanyuslarla Antalyuslar
Barcelona.
arasında, tamam mı? Çatışmazlık çıkmış. Yeni bir ırk falan oluşmuş. Beylik falan yapmışlar falan. Orada dağılmışlar bunlar.
Yarısı muz yarısı portakal.
Bunu kabak fırsatına çevirmek isteyen Ispartalılar, tamam mı? Bu sefer işlerine dalıp gülün zerafetiyle onları etkilemeye çalışmış. Ve işlerine dansözler yollamış. Güllü müllü.
Dansı.
Beyaz beyaz olan güller değil mi?
Beyaz gül fidanlı. <laughs> Fidan mı fidan? Gonca bir gülsün, seni soldurmam.
Hikaye nereye gidiyor çok merak ediyorum.
Ve Truva atı misali kızları göndermişler. Ama kızlar meşhur uykuya sebebiyet veren gül dokusunu <laughs> Alanyus ve Antalyusların üzerlerine salmışlar.
Böyle böyle.
<laughs> Böyle böyle. Hipnoz etmişler, uyutmuşlar.
Nasıl yapıyor bir de yapıyor.
Gül kokusu salmışlar üzerlerine. Ve sonra bunlar uyumuş. Ve sonra sıra bizde diyen Ispartalılar, <laughs> bunlar Ispartalılar farklı bir <laughs> dikenleri üzerine doğru salmaya başlamış.
Hı.
Kabağın intikamı diyerek de saldırmışlar.
<laughs> Atın intikamı gibi <laughs> saldırıp orada yarısını hiç etmişler.
Hı.
Ve o süreden sonra anlamışlar ki aslında Alanyalılar, Alanyuslar muzlarıyla, Antalyuslar portakallarıyla, Kemer hiç buna dahil olmak istememiş. Burdurluların karnı acıkmış. Demiş ki böyle savaş mı olur, böyle vaziyetin ben şişine sokayım demiş. Ve dağılmaya karar vermişler.
Beraber Burdur şiş yemeye gitmişler.
Aynen. Toplaşın gelin demişler. Ispartalılar da demiş ki siz hiç güllü şiş yediniz mi demiş.
Bir o eksik kaldı
Bir o
Gül
zaten.
eksikti zaten.
kızartması yapmışlar. Başka bir şeyler yok çünkü. Gülü olabildiğince verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ve sonunda oturup bir Burdur şiş, iki gül şiş. Bunu duyan Alanyuslar biz de muzu kızartmaz mıyız <laughs> demişler.
Ve mutluca yaşamışlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayın hala abone değilseniz. Böyle şeyler çekiyoruz. İzlemeyin. <laughs>
Evet arkadaşlar, yazık, hepimize yazık.
Şaka şaka. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.